Benim nefsim çok kötü demiş efendim.
Evet. Bir beşer olarak kötü olmayan nefis sahibi evet, yok gibidir. Elbette ki Allah'ın nebileri, Resulleri müstesnadır. Nefisleri itminan, Allah ile, Allah'ın zikriyle itminan bulduğu için ona kötü denmez, kötülenemez. Gerisi mutlaka böyle kötü bir nefse sahiptir. Nefis şeytanla işbirliği yapar, onu Allah yolundan alıkoyar. Hazreti insan olmaktan alıkoyar, Allah'a yeryüzünde halife olmaktan alıkoyar, onu cehenneme sürükler. Bundan daha kötü bir arkadaş, kötü bir dost var mıdır? Ve o bizimle beraber. Her onu dinlediğimizde, onun peşinden gittiğimizde o biraz daha büyür, biraz daha güçlenir. Onun gücünü kaybetmesi için, zayıflaması için evet, yapılması gereken şey onu dinlememektir. Evet, nefsimize itaat etmemektir. Nefsi dinlemek, itaat etmek, şeytana itaat etmektir. Şeytanın adımlarına uymaktır. Şeytanın peşinden gitmektir çünkü. Kimi dinlememiz gerekir? Rabbimizi dinlememiz gerekir. Rabbimizin bize tecelli ettiği o ruhumuzu dinlememiz gerekir ki Allah'ın nefettiği ruh Rabbini istiyor. O Rabbini istiyorsa bize düşen ona uymaktır. Rabbimizi istemektir onunla beraber. Şeytanın, nefsin peşinden gitmek değil. Eğer Allah'ın nefettiği ruha uyarsak, evet, Rabbimizi severiz, aşık oluruz, onun rızası peşinde koşarız, onu kazanırız. Yok, nefsimizin peşinden gidersek, şeytanın peşinden gitmiş oluruz, kendimizi kaybederiz, manevi gücümüzü kaybederiz, kendimizden, Allah'ın nefettiği ruhtan uzaklaşırız, dolayısıyla Allah'tan uzaklaşırız, onu sevmekten uzaklaşırız. Çünkü yakınlık sevmekledir. Birini ne kadar seviyorsan ona o kadar yakınsın. Ne kadar sevmiyorsan o kadar ondan uzaksın. Evet. Bize düşen nefsimizi, bizi cehenneme sürükleyen nefsimizi dinlememektir. Allah'tan ayıran, Allah'tan uzaklaştıran nefsimizi dinlememektir, ona itaat etmemektir. Bize düşen Allah'ın nefettiği ruhu dinlemektir, onunla olmaktır, onunla Allah'ı sevmektir, Allah için sevmektir, Allah'ın rızası, dostluğu, cemali peşinde koşmaktır. İnsana, Hazreti insana yakışan budur. Öteki insana yakışmıyor, Hazreti insana yakışmıyor. Çünkü şeytana uyduysa, şeytandan daha aşağılık oldu demektir. Nefsine uyduysa, evet, şeytandan daha aşağılık oldu demektir. Evet.